Olay nokta com nokta tr'den herkese merhaba efendim. Ben Yaman Kaya, Mustafa Özdal'la birlikte Gündem Özel programında sizlerleyiz. Bugün yine değerli bir konuğumuz var. Kendisiyle önemli konuları ele alacağız. Konuğumuz Meteoroloji Mühendisleri Odası Bursa İl Temsilcisi Sayın Feryal Biçkici. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim ben ilk olarak Bursa'nın yapılaşmasıyla başlamak istiyorum. Şu açıdan tabii ki meteorolojik açıdan. Bursa'nın yapılaşmasına meteorolojik bir bakış atmamız gerekirse yeni yerleşim alanları oluşturulurken Bursa'da meteorolojik veriler ne kadar dikkate alınıyor sorusuyla başlamak istiyorum. Malum Bursa'da özellikle kentin batısında ciddi bir yapılaşma söz konusu. Yeni yeni yaşam alanları oluşuyor. İşte Nilüfer, Özlüce özellikle baktığımızda şimdi Kayapa'da yine ciddi bir yerleşim var. Batıya doğru bu yerleşim alanları yeni oluşuyor. E, kentin doğusunda da bazı kentsel dönüşümlere imza atılmaya gayret ediliyor. Meteorolojik anlamda sizce veriler doğru değerlendiriliyor mu Bursa'da?
Öncelikle buraya davet ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte olmak güzel bir şey.
Çok sağ olun.
Ee, aslında e, olayı şöyle temelden bakmak gerekiyor. Gelişmiş ülkelerde e, bir şehir e, yerleşim planları oluşturulurken klimatolojik özellikler araştırılaraktan, incelenerekten yapılır. Yani iklimsel faktörler dikkate alınır. Planlar, planlama aşamasında mevcut ve mutasavvar durumda e, güneşlenme yoğunluğu, rüzgarın hızı, yönü, yükseklikte değişimi, sıcaklığın e, sıcaklık, sıcaklığın yükseklikte değişimi, nem, kar yükü, e, aklımıza gelecek bütün meteorolojik faktörler araştırılır ve ona göre planlama yapılır. Planlamadan sonra uygulamaya geçildiği zaman ki hepimizin bildiği bir şey vardır. Her şehir oluştuğu zaman kendi iklimini, şehir iklimini oluşturur. Oluşturduğu bu şehir iklimini ta planlama aşamasında e, olumsuz, çevreye olumsuz yönleri araştırılır ve ona göre e, uygulamaya geçilir. E, binalar yapılırken, yerleşim binaları yapılırken mimari yapıdan tutun, e, oradaki iklimin e, yapısına göre hava kirliliğine karşı oluşabilecek e, etkileri ortadan kaldırmak için, direne etmek için e, koridorları, planın düzeni, hatta ve hatta yapının e, malzemesi dahi iklimsel faktörler dikkate alınarak yapılır. Ama ülkemizde ve bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde maalesef bunların hiçbirine dikkat edilmiyor.
Ve sonunda e, dikkate alınmadığı gibi yapılıp bittikten sonra e, bunun çeşitli çevresel sorunları bütün canlılar ve insanlar e, maruz kalıyor. E, hastalıktan tutun, binaların sağlıksız oluşundan tutun, e, hava kirliliği, e, doğal afetlere çok ciddi anlamda e, zararlar meydana getiriyor. Oysa gelişmiş ülkelerde doğal afetlerinden maksimum düzeyde korunaklı yerler seçilir. Bizde maalesef öyle bir şey yok, yapılmıyor ve yan etkileriyle biz başlıyoruz çok ciddi anlamda mücadele etmeye. Yeni yerleşim yerleri, batıdaki yerleri sordum.
Bursa özelinde şu anda.
Bursa özeline baktığımız zaman da ben görmedim.
Evet.
Meteoroloji Mühendisleri Odası Bursa il temsilcisiyim. Böyle bir e, analizlerin yapıldığını e, bilmiyorum. Birincisi, analiz yapılabilmesi için, analiz yapılabilmesi için bir meteoroloji mühendisine ihtiyaç duyulur. E, biz göremiyoruz. Fakat sorduğumuz zamanlarda da şu söyleniliyor. E, biz meteorolojiden verileri aldık. Nereden veriyi aldınız? Merkezdeki, Hürriyet'teki meteoroloji istasyonundan verileri aldınız. Ama biz ne diyoruz? Sanayi bölgeleri olsun, yerleşim alanları olsun, mikroklimatolojik olarak analiz yapılması lazım. Ve el, belli bir düzende rüzgarın yönünden, hızından, yüksek yüksekliğinin değişiminden, nemden, kar yüklerinden, e, rüzgarın oluşturabilecekler çatı uçmalarından, bunlar hepsi komplike, multidisipliner mesleklerle birlikte çalışması, çalışılması gerekiyor. Bırakın yani e, biz yerleşim alanlarını, sanayi bölgeleri dahi yer seçimi yapılırken hiçbir zaman bu faktörler maalesef dikkate alınmıyor. Ha alınsa da raporların içine, yani rapor onaydan çıksın, raporların içine meteorolojiden alınmış bir iki sayfa veriyi koyuyoruz ve o verilerle biz o e, sanayi bölgesini oluşturuyoruz.
Evet.
Meteorolojiyi bırakın, meteorolojiyi bırakın, su ihtiyaçları dahi planlamadan e, yapılıyor. Önce bir sanayi bölgesini oluşturuyoruz, yerleştiriyoruz. Sonra su ihtiyacını karşılamak için debelenip duruyoruz.
Evet, peki. Ee, ikinci soruya e, geçelim e, Sayın Biçkici.
Tam da suya gelmiş.
Tam da evet suya gelmiştik. E, yüzyıllar önce malum Evliya Çelebi Bursa velhasıl sudan ibarettir şeklindeki sözüyle aslında tarihe geçmişti. Ancak son yıllarda sadece Bursa'nın ve Türkiye'nin değil dünyanın da baş belası oldu e, kuraklık. Bursa su zengini bir şehir diyebilir miyiz? Hala bu konudaki değerlendirmenizi almak isteriz.
Bursa su e, zengini bir şehir mi kavramını ben ilk Bursa'ya geldiğim zaman, ki Erzurum'dan geldim, orada D S İ'de çalışıyordum. E, biliyorsunuz Fırat'ın, e, Aras'ın, e, Çoruh'un, e, Çoruh Havzalarının başlangıçları doğduğu e, bölgedir o bölge.
Oraya, e, oradan gelince su zengini bir şehir mi diye ben bakındım. Ne, neye dayanaraktan su zengini bir şehir deniliyor? Acaba kendimce çeşitler sorular sordum. Nilüfer Çayı şehrin ortasından geçiyor. E, veya dağdaki Evliya Çelebi'nin e, bahsettiği gibi bin küsür tane kaynak ki o kaynakların hiçbirini maalesef bulamıyoruz. Onlar için mi denilmiş? Hayır. Yani Bursa su şehri e, değil. Belki de dağın hemen dibinde yer almasından kaynaklanan bir ifade.
Çok önemli. Bursa su şehri değil dediniz.
Değil.
Evet.
Bana göre değil yani. Benim düşüncem o.
Ya su zengini bir şehir değil, daha doğru ifade.
Se- Hayır, hayır. Su zengini bir şehir olarak ben hiçbir zaman görmedim.
Su şehri değil.
Ee, görmemi de bekleyemez ki bu saatten sonra zaten su zengini demek de anlamsız olacak. Çünkü biliyorsunuz Evliya Çelebi'nin bin küsür tane Uludağ'da kaynakları olduğu her yerde yazıyor. Uludağ'da yaptığımız araştırmalarda bırakın bin küsür tane kaynağı bulmaya, çok az kaynaklara ulaşabildik ki birçoğu zaten ticari amaçlarla.
Şu an hepsi şişeleniyor ve hortumlanıyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, birçoğu e, şişelenerekten ki akarsu yataklarımızın dahi beslenmesine müsaade edilmeden şişelenerekten su tamamen ticari olaraktan kullanılıyor.
Şunu merak ettim. O binlerce dediğiniz kaynak sayısı bin falan değil herhalde. Çok çok az. Doğru mu? Bunun altını çizmek gerekli çünkü.
Bin tane kaynak ben bulamadım. Siz bulabiliyorsanız bilemiyorum yani.
Ve bunlar da şu anda e, ticarilenerek şişeleniyor.
Aynen.
Akarsulara bile karışmasına müsaade edilmiyor.
Aynen, aynen, aynen biliyorsunuz.
Bu da ayrıca çok riskli bir durum aslına bakacak olursak.
Aynen öyle.
Kentimizin geleceği anlamında, öyle değil mi?
Ee, gelecek olarak baktığımız zaman zaten Bursa'nın nüfusu çok hızlı bir şekilde artıyor.
Su kaynaklarımızı korumalıyız.
E, korumalıyız.
Dolayısıyla şişelemememiz lazım.
Ee, şişelemek belki oradaki miktarlar e, çok e, yüksek rakamlar olmayabilir. Ama diğer yandan bizim sanayi olsun, e, trafikteki motorlu araçlardan tutun, e, tarımsal ilaçlamalardan tutun, sular çok fazla kirletiliyor. Aşırı derecede kir.
Bursa'nın suyu kirli aynı zamanda diyorsunuz.
Evet, kirletiliyor. Kirletilmeye de devam ediyor. E, diğer yandan baktığımız zaman sadece hani kaynaklardan diyoruz da e, akarsu yataklarını bugün bizim en basit bir örnek vereyim. E, barajlarımıza e, gelen suların e, havzalarında yerleşim yerleri açılıyor. E, o havzalar e, yok ediliyor. Bir şekilde e, kirletiliyor veya binalar dikiliyor. E, dolayısıyla bizim su kaynaklarımız yavaş yavaş e, kayboluyor. Bırakın yani Uludağ aynı zamanda yeraltı e, suların da beslenmesini e, sağlıyor. Yeraltı suyu e, beslenimlerini sağlıyor.
Bir de bu sonsuz bir kaynak zannediyor efendim yani. Öyle de bir algı var yani sanki sürekli çıkacak ya.
Hayır, şöyle <laughs> şöyle bir su kütlesi bellidir.
Ona da bir açıklama getirirseniz sevinirim yani.
Su kütlesi bellidir.
Çıkacak su belli zaten yani suyun altı.
Dünyadaki dünyadaki su kütlesi bellidir. Yer yer bölge bölge olarak değişir.
Bursa'daki su potansiyelimiz de bellidir. Tabii ki e, yavaş yavaş bunda bir e, azalma, hani günah keçisi ilan ettiğimiz iklim değişikliği var ya, iklim değişikliğine bağlı olaraktan e, su dengesinde de bir azalma e, söz konusu. Ama şöyle azalma söz konusu, şehir merkezlerindeki yağış miktarları artmasına rağmen kırsal alanlardaki yağış miktarları ne yazık ki azalma eğilimi göstermeye başladı. Bunun nedeni nedir? Ee, şehir içindeki sanayiden tutun, şehirdeki sanayiden tutun, binalardan tutun, asfalttan tutun. Yani şehir ısı adası dediğimiz olayın çok e, yükselmesi, sıcakların artışına neden olması, bundan kaynaklanan yağışlardaki değişimlerden kaynaklanıyor. Ee, ne oluyor? Bizim kırsal alanları, akarsularımızı kırsal alanlardaki yağışlarla besleniyor.
Evet.
E, az yağınca ne olacak?
Doğru.
Beslenim olmayacak yani.
Efendim Mustafa Özal, benim son bir sorum var. Senin ilave etmek istediğin yoksa ardından.
Yok, benim de sorularım bitti.
Son olarak meteoroloji mühendisleri tabii dediğimizde son dönemde sosyal medyada çok popüler oldu ama bu popüler olan isimler aslında meteoroloji mühendisi değil. Şimdi bu ayrı bir konu. Hatta ben şöyle adlandırabilirim kendim. Meteoroloji medyumu diyebilirim belki. Böyle bir adlandırmada bulunabilirim. Şimdi baktığımızda da meteoroloji mühendisi dediğimizde sadece işte haber bültenlerinde hava durumu derecelerini söyleyen kişiler akla gelir gibi oldu. Aslında işte konuşuyoruz, bahsediyoruz programın en başında konuştuğumuz gibi meteoroloji mühendisi çok geniş, ayrı alt uzmanlık dalları olan bir bilim dalı. Bununla ilgili bir meteoroloji mühendisi olarak ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de meteoroloji mühendislerine herhalde pek hak ettiği değeri vermiyoruz. Yani biz ülke olarak. Bir bu meteoroloji medyumları, bir de meteoroloji mühendislerine bu değer verilmemesine dair son sözlerinizi alırsam ardından programımızı nihayete erdirmiş olalım efendim.
Şöyle, insan bir meslek sahibi olabilmek için ilkokul, ortaokul, lise eğitimi aldıktan sonra çok uzun, hele ki ülkemizde uğraşlarla, dershaneler, okullarla deyip bir üniversiteye hazırlanıyor. Bizler de e, meteoroloji mühendisliği de yine üniversiteye iyi bir puan alaraktan e, yerleştiriliyor. E, bugün meteoroloji mühendisleri Türkiye'nin saygın üniversitelerinden biri olan İstanbul Teknik Üniversitesi e, tarafından yetiştiriliyor. Ha, şu anda Samsun'da da e, bölüm açıldı, orada da yetiştirilebiliyor. Ben size puan yüksek.
Puan yüksek.
E, fakat çok zorlu bir eğitimi var. Bunu e, içtenlikle kendiniz araştırdığınız zaman da rahatlıkla görüyorsunuz.
Ben e, size şunu sorayım. Benim e, kulağım e, ağrıyor. Yıllardır, otuz senedir kulak ağrısı çekiyorum. Ve bir doktordan daha iyi kulağımın ağrısına neyin iyi geldiğini iyi biliyorum. Fakat yine ağrımaya başladığı zaman ben doktora gidiyorum. Doktor tarafından verilmiş olan ilaçlarla ve tedavilerle e, yine geçiriyorum.
Tabii.
E, bir üfürükçü hocaya gitmiyorum. <laughs> E, ama isteyen varsa tabii ki üfürükçü hocaya gider, o kulağını e, tedavi ettirir.
Tabii.
O ayrı mesele. Bugün o medyadaki e, ve e, gördüğünüz, sosyal medyalardaki gördüğünüz hava analizleri yapmak o kadar kolay değil.
Sosyal medyada çok da...
Bunun için çok ağır eğitimler alınıyor. Çok bilgi ve donanım gerekiyor. Veri gerekiyor. Yani Türkiye'nin şu anda iki bine yakın Türkiye'de meteoroloji istasyonları var. Bu istasyonlardan çeşitli e, veriler e, alınıyor ve bunlar sürekli anlık.
Bunlar iki model okumayı öğrenmişler efendim.
Geçmiş Geçmiş, e, geçmiş e, günlerdeki e, veriler okuyor.
Oradan yorum yapıyorlar.
Dünya Meteoroloji Örgütü üyeleri, e, ne üyeleri her gün günde iki defa radyozonde dediğimiz e, balon bilirsiniz e, atılır.
Hı hı.
Eş zamanlı olarak o balonlar e, atılır, yer haritaları oluşturulur. Ve bizler yine eğitim alırken çeşitli modellemeler öğreniriz.
Evet.
Şimdi bunları kalkıp da e, internetten aldığı bir simülasyonla, bir haritayla eğer e, bir hava tahmini yapılıyorsa, e, ben otuz senedir hidroloji üzerinde çalışıyorum. O haritalara baktığım zaman da kalkıp bir hava yorumu yapamıyorum. Bugün yeni mezun olmuş bir arkadaşımız dahi çok iyi tecrübe edinmediği takdirde kalkıp da toplumun önünde ben şu havanın şöyle olabileceğini söylüyorum diyemez. Çünkü hava kaotik bir ortama sahiptir. Sürekli değişkendir. Değişiyor. Her zaman değişiyor. Her saniye değişiyor. yedi yirmi dört saat Meteoroloji e, Genel Müdürlüğü verilerle yer haritalarını çiziyor, yüksek haritalarını çiziyorlar, modellemeler, veriler, bilgi, tecrübe bunu oluşturmaya çalışıyorlar.
Evet. Bunlara itibar etmemek lazım diyelim ve evet.
Ediyorlarsa bilemiyorum, yani biraz önce dediğimiz gibi üfürükçü hocaya itibar ediyorlarsa buyursun devam etsinler.
Evet. Efendim süremizin sonuna geldik. Ben çok teşekkür ediyorum değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için ve meteoroloji mühendislerini lütfen dikkate alalım değil mi?
Teşekkür ederiz.
Hava tahminlerinde bu sosyal medyada hobi amaçlı bu konuyu yapan ve buradan işte takipçi sayısını artırıp menfaat elde etmek isteyenlere kanmayın diyelim.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle.
Bir bilime haksızlık yapmayın diyelim. Efendim Mustafa Özdağ'la birlikte Gündem Özel programında yarın saat on birde tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın efendim.